Türkiye'de iki tip spor işi üretilmektedir. Birincisi genelde televizyon kanallarında yapılan saçma sapan yorum programlarıdır. Beyaz T V'den tutun A Haber'e, A Spor'a kadar herkesin e, iyi bildiği gereksiz spor yorumları. Yani maç bitmiş, olan olmuş, ondan sonra olan şeyin anlamsız bir şekilde tamamen demagojik, tamamen böyle magazinsel tartışması. İkinci spor işi ise genelde Batı'da yapılan spor işlerinin Türkiye'de haber yapılması. Bu genelde dergiler, işte YouTube kanalları gibi yerlerde yapılıyor. Türkiye ile ilgili yapılan hemen hemen hiçbir şey yoktur. Genelde N B A'de ne olmuş, F A'de ne olmuş, işte Formula birde neler oluyor, başka liglerde neler oluyor, bu tür haberler yapılır. Aslında bunlar da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bunlardan ilki genelde Avrupa'da çıkan, e, formatların birebir Türkiye uygulanması. Örneğin four four two diye bir dergi var dünyaca takip edilen. Bu dört dört iki olarak da Türkiye'de çıkıyor. Genelde onların yaptığı haberleri birebir Türkiye'de yapmak, bazen Türkiye'de içerikleri hazırlayıp onlara göndermek. Ee, diğeri de tamamen batıda görülen, yapılan iyi çalışmaların Türkiye'ye uyarlamasını yapmak. İçerikler farklıdır. Sen kendin hazırlarsın ama aşağı yukarı onları takip edersin. Onlar hangi haberleri yaptıysa onları yaparsın, benzerlerini yaparsın. Bir iki ay farklı yaparsın. Bunlar bazen, e, Türkiye'deki önemli olayları da haber alırlar. Onları içerik yaparlar ama genelde meşhur olmuş, yani kendilerine avantaj sağlayacak şeyleri yaparlar. Örnek veriyorum, Merih Demiral dünyaca tanınan bir futbolcu olduğunda Merih Demiral'la ilgili bir içerik hazırlarlar. Çünkü o artık gündemdedir, satışı, tirajı arttıracak bir şeydir. O yüzden yaparlar. Ama, e, Türkiye'deki bir sporcunun dramını, kaderini, gelişimini falan durduk yere haber yapmaz bunlar. Tabii bunların içinde T R T'yi, e, hariç tutuyorum. T R T'nin T R T Spor altında birçok güzel çalışması var. Kamu destekli olduğu için o yüzden T R T'yi çok saymıyorum. E, benim bahsettiğim genelde kamunun dışında özelde yapılan spor işleri. Bunları niye anlattım? E, benim kanalım bu açıdan Türkiye'de bir ilk. E, Türk, e, milli değerlerimizle ilgili spor içerikleri yapan tek kanal, e, yayın, çalışma ne derseniz artık sadece ben varım. Başka görmedim yani, hani sadece N B A'deki sporları, e, konuşan, e, birçok şey bulursunuz. Ama milli değerlerimizle ilgili fikirler beyan eden, farklı içerikler hazırlamaya çalışan ben benden başka görmedim. Tabii bazı, e, sporcular, eski atletler falan böyle günlük spor E, çalışmalarını paylaşıyorlar, antrenmanlarını, işte farklı sporları test, tecrübe etmelerini ama o biraz daha kişisel gelişim, e, sporun kendisiyle alakalı. Ben daha politik manada söylüyorum, yani fikir üreten, e, farklı olayları ele alan. O açıdan eşsiz bir kanalı takip ediyorsunuz. Ee, yine e, buna uygun olarak bugün özel bir konu seçtim. Ondan bahsetmek istiyorum size. Bugünkü konumuz Kıbrıs sporu. Malumunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bin dokuz yüz seksen üçten sonra bağımsız bir devlet oldu. Ve Türkiye'den başka tanıyan devlet yok ne yazık ki. Ee, diğer Türk Cumhuriyetleri de tanıyamıyorlar çeşitli sebeplerden dolayı. Bu seksen üçteki bağımsızlıktan sonra Kıbrıs pek çok konuda ambargo görmeye başladı. Bunlardan biri de spor. Spor gerçekten bir ülkede ambargonun zorluğunun hissedileceği alanlardan birisi. Düşünün, Kıbrıslısınız, sizin futbol takımlarınız Şampiyonlar Ligi'nde oynayamıyor. Ülkeniz Avrupa Liglerinde oynayamıyor. Tamam, hadi Türkiye'yi Avrupa Şampiyonası'nda izlemek size aynı duyguları yaşatıyor ama hem diyorlar ki ayrı bir ülkesiniz ama ülkeniz hiçbir etkinliğe katılamıyor, olimpiyatlara katılamıyor, herhangi bir hiçbir organizasyona katılamıyor. Hatta bunları bırakın, başka ülkelerle sizin e, takımlarınız arasında resmi spor organizasyonlarına bile izin verilmiyor. E, bir ara bizim e, hükümet, o dönemin hükümeti Kıbrıs takımlarıyla müsabaka yapma girişiminde bulunuyor. Ve o dönemki salak yöneticiler gidip U E F A'ya başvuruyorlar. Biz Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden takımlarla maç yapacağız, haberiniz olsun, müsaade ediyorsunuz mu diye. UEFA da tabii ki politik bir kurum olduğu için Türkiye'yi uyarıyor. Kesinlikle maç yapmayacaksınız, orası tanınan bir ülke değil diyor. Bizim geri zekalılar da gidip maç yapmıyorlar. Türkiye'de bunun tek bir istisnası var. Ruhu şad olsun İlhan Cavcav e, tüm baskılara rağmen gidip e, Kıbrıs'taki bir Türk takımıyla hazırlık maçı yapıyor. Sonrasında UEFA Gençler Birliği'ne birkaç yıl e, Avrupa Liglerine katılmama cezası veriyor. Ondan sonra üzerinden yaklaşık yirmi yıldan fazla uzun bir zaman geçti. Hiçbir Türk takımı böyle bir girişimde bulunmuyor. iki bin yirmi olmuş. E, hala Kıbrıs aynı noktada. Hiçbir e, uluslararası spor organizasyonuna katılamıyor. Bunun Kıbrıslılar açısından neler hissettirebileceğini düşünün. E, bu yüzden bugün bu konuya e, yer ayırdım. Türkiye'nin bir an önce Kıbrıs'la e, sportif faaliyetler geliştirmesi lazım. E, hazırlık maçlarına başlaması lazım. Hatta ileride birkaç önerim olacak. Bunlar fa- faaliyete geçirilebilir.
İlk olarak hazırlık maçları yapılsa bile e, UEFA bize ne tür cezalar verebilir? En fazla bir iki yıl katılmama cezası verir. Ama bu U E F A'ya da zarar demek. Yani Türkiye'den takımlar katılmadığında Türkiye'de izlenme oranları düşüyor. Avrupa liglerinin kalitesi düşüyor. Sonuçta seksen milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Birkaç milyonluk e, Avusturya değil Türkiye sonuçta. Hani büyük bir potansiyeli var. Türk takımlarını UEFA müsabakalarından çıkartmak U E F A'nın da işine gelmez. Aynı şekilde e, milli takımlar seviyesinde Türkiye'ye hayır kardeşim biz sizi Avrupa şampiyonalarına almıyoruz diyemezler. Bu onlar için ciddi bir kayıp olacaktır. Sonuç olarak UEFA bir şekilde dediğimiz çizgiye gelecektir. Çünkü başka noktalarda da işte sporu bir barış, kardeşlik aracı olarak kullandıklarını iddia ediyorlar. Kullanılacağını savunuyorlar. Zaman zaman bunu uyguluyorlar. O zaman madem kardeşlik insan haklarıysa Kıbrıs Türk vatandaşları da bu insan haklarından doğal olarak hariç tutulacak değil. Onların da en doğal hakkı insa, e, spor faaliyetlerine katılmak. O yüzden kimse bunlara e, engel olamaz. Başta belli yıldırma politikaları uygulayacaklardır. Para cezası vesaire vereceklerdir ama bunların hiçbiri e, doğru olmayacaktır. Benzer örnekleri var. O yüzden e, ciddi bir şekilde bu işe el atılırsa U E F A'yı da yıldırıp Kıbrıs takımlarını dünyaya tanıtmaya başlayabiliriz. Bunlardan biri Kıbrıs'tan birkaç takımın Türkiye liglerinde mücadele etmesi olabilir. Özellikle bir takımın Süper Lig'de mücadele etmesi, diğer birkaç takımın da daha alt ligde mücadele etmesi Kıbrıs'taki spor faaliyetlerinin gelişmesine imkan sağlar. Türk takımları oraya gider, oradaki takımlar buraya gelir. Bu sayede Kıbrıs'taki gençlerin Türkiye'ye bağlılığını arttırırız. Yani şimdi Türkiye'den pek çok geri zekalı, kuş beyinli, işte Kıbrıs'taki gençler şöyle böyle diyorlar. Ben bir yıl Kıbrıs'ta kaldım. Onların gözünden bakabiliyorum. Onları eleştirebileceğim pek çok şey var ama haklı oldukları da birçok nokta var. Yani sen sadece çıkıp buradan eleştiremezsin. Adamlar dünyaya, dünya tarafından tanınmıyor. Ambargo konuluyor, pasaportları hiçbir işe yaramıyor, hiçbir organizasyona katılamıyorlar. Sırf Türkiye tarafından desteklendikleri için. Ee, yani bunun kıymetini de biliyorlar. Tabii ki iş o kadar basit değil ama bunun maliyeti cidden bir Kıbrıslı için çok fazla. Madem biz böyle bir işe giriştik, adamları sosyal, politik olarak da desteklememiz gerekiyor. Dünyaya tanıtmamız gerekiyor. O yüzden spor bu noktada çok güzel bir araç olabilir. Dediğim gibi eğer Süper Lig'de bir Kıbrıs takımına yer verirsek, dünyadaki takımlar Kıbrıslılarla maç yapmak zorunda kalacaklar. Eğer Kıbrıslı bir takım Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya başlarsa Bunu nereden görüyoruz? Rum takımı Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Bizim Fenerbahçe, Galatasaray tanımadığımız halde gidip Rum takımlarıyla oynamak zorunda kalıyor. Normalde ülkeye almadığımız Rum vatandaşları gelip Türkiye'de, Trabzon'da, İstanbul'da, Kayseri'de vesaire maçlara katılıyor ve hiçbir şey diyemiyoruz. Çünkü U E F A'nın e, yarışmalara aldığı bir takım. Kıbrıs Rum üzerinden biz de Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin aynı şartları sağlamasını sağlayabiliriz. Çünkü e, Kıbrıs Rum tarafı da e, tanınmayan bir ülke, tartışmalı bir ülke. Buna rağmen Avrupa Birliği e, pislik yaparak aldı Rum tarafını. E, biz ama yeterince bastırırsak e, Avrupa Birliği'ni ve Avrupa Birliği ile eşgüdümlü olarak hareket eden U E F A gibi yapıları e, belli çizgilere çekebiliriz. E, Ayrıca bunun bir örneği var. E, bildiğiniz üzere Fransa Ligi'nde e, Monaco diye bir takım var. Monaco aslında Monaco diye küçük bir devlet var. Oranın, o prensliğin takımı. Ama özel şartlarla e, Fransa Ligi'nde mücadele edebiliyor. Bu yoldan, bu örnekten çıkıp biz de Kıbrıs'taki bir Türk takımını Türkiye liglerine davet edebiliriz özel statü olarak. Hem bu e, Türk liglerinin Kıbrıs'ta daha çok izlenmesini sağlar. Oradaki takımlara aidiyet duygusu getirir. İki toplum arasındaki bağların kuvvetlenmesini sağlar. Ayrıca sadece futbol değil, e, diğer sporlarda da Kıbrıslılar maalesef e, dünya arenasının dışında tutuluyor. Benzer politikalar e, diğer alanlarda da uygulanabilir. Ayrıca Türk milli takımlarına bol bol Kıbrıslı gençlerin e, davet edilmesi lazım. Bu şekilde Türk milli takımlarını Kıbrıslı gençler daha çok destekleyecektir diye düşünüyorum. Bu, bu videonun başında değindiğim konuya tekrar gelecek olursak, e, T R T'yi çıkarsak Türkiye'deki hiçbir e, spor çalışanları bu tür konulara değinmezler. Dünyanın herhangi saçma bir yerindeki insan haklarına bile duyarlı olan bu adamlar Kıbrıs'ın sporla ilgili yaşadığı bu sorunu asla değinmezler. Çünkü onlar ya e, gevezelik yapmayı severler, çıkıp işte bitmiş futbol maçını yorumlayıp e, para kazanma derdindedirler. Ya da e, içerik açısından kalitelidir aslında ama tamamen Batı hayranlığı olan spor içerikleri üretirler. Kıbrıs Türklerinin sorunları neler ya da Kerkük'teki çocuklar niye spor yapamıyor, bununla ilgili herhangi bir dertleri olmaz bu adamların. Ya da e, Ukrayna işgal edildikten sonra Kırım'daki çocukların spor geleceği ne olacak, Kırım'daki spor takımları hangi liglerde mücadele edecek, böyle bir kaygıları olmaz. E, o yüzden bu tür kanallara ben e, bu tür spor üreticilerine e, cidden çok kızıyorum. Yani bazıları güzel iş üretse de bu tür değerlere sahip çıkmadıkları zaman e, benim için hiçbir değerleri yok. Halbuki değerleri konuşmak, sahip çıkmak, spor sahnesinde de bunları dile getirmek en doğal e, hakkımız. Zaten olimpiyatlar milletlerin mücadelesi değil mi?
Biz de millet olarak e, bu tür şeyleri ifade etmekten e, geri kalamayız yani. Hatta yapmamız gerekiyor yani eğer e, iyi noktalara gelmek istiyorsak, özendiğimiz ülkeler kadar spor üretebilmek istiyorsak bu tür şeylere bizim de vurgu yapmamız gerekiyor. Ee, uzun lafın kısası Kıbrıs sporu e, cidden e, büyük bir sorun. Türkiye'nin el atması gereken bir spo- e, sorun. E, bu noktada iki ülke arasında iletişim kurulabilir. Bahsettiğim e, öneriler faaliyete geçirilebilir. Eminim e, bu konuda e, belli komisyonlar kurulursa çok daha iyi fikirler üretebileceklerdir. Umarım en kısa zamanda bununla ilgili adımlar atılır. Kıbrıs'taki spor faaliyetlerinin daha iyi noktalara geldiğini görürüz. Çünkü spor hem milli hem manevi değerlerin arttırılması noktasında kullanılabilecek önemli bir araç.